Ben Fatih Yasin. Ben burayı bitireceğim. Ben burayı fethetmeden gitmem. Başlayalım.
Hangi ilimizde demir yolu yoktur? A. Batman, B. Kütahya, C. Aydın, D. Muğla.
Kütahya. La. Ne, ne olacak şimdi? Ben Fatih Yasin. Ben burayı bitireceğim. Ben burayı fethetmeden gitmem. Gerçekten duygularımı ifade edemiyorum.
Aşağıda verilen illerden hangisi en son il olmuştur? A. Aksaray, B. Bartın, C. Düzce, D. Osmaniye.
Sivas'ın yollarına. Aksaray. İnsan insana böyle soru sorar mı ya?
Hani Avrupa Birliği işkenceye kalkmıştı?
Ben Fatih Yasin. Ben burayı bitireceğim. Ben burayı fethetmeden gitmem. Yani sabah kalkarsın da altına işersin, kimseye söyleyemezsin ya. Tek gözüm kalmış canavarım ben şu an. Alalım soruyu alalım.
Kana kırmızı rengini veren madde nedir? A. Alyuvar,
Fişna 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 suyu.
Burayı terk et. Burayı terk et.
B. Akyuvar, C. Vişne suyu, D. Melatonin.
Abi var. Fişna fişna fişna. Allah ne dökülüyor? Bu bir eziyet mi?
Dünyanın değeri en yüksek para birimi hangisidir? A. Kuveyt dinarı, B. Birleşik Arap Emirlikleri dinarı, C. Euro, D. Sterlin.
Sterlin. Lan ne yanlış ya? Ben sterlini dört buçuğa bozduruyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Al lan verir misin?
Beni defnedin, beni kefenleyin, öldüğümü sakın anama söylemeyin.
Ya. Ya böyle şey yapılır mı?
Beşiktaş'ın efsane oyuncularından Metin Tekin'in lakabı nedir? A. Kibar, B. Takoz, C. Şifo, D. Sarı Fırtına.
Şifo Mehmet var. Ee, baştaki A neydi? Kibar. Lan ne bu Metin, Metin Uçar mıydı? Me, neydi? Metin Feyyaz.
Yazıklar olsun.
İnsan, insana böyle bir şey yapmamalı.
Gidin kobay bulun, ona yapın. Hayvan bulun.
Cumhurbaşkanının bulunmadığı durumlarda yerine kim vekalet eder? A. Herhangi bir bakan, B. T B M M Başkanı, C. Başbakan, D. Adalet Bakanı.
Başbakan. Lan oğlum başbakan yapsın. Kim yapacak? Kimmiş?
Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke!
Allah! Şu su var ya, ne yumurta, ne yağ, ne de un. Hiçbirine değişmez. Gerçekten insan rahatlatıyor.
Bir sebepten dolayı tek kulağına küpe takan Osmanlı padişahı kimdir? A. Sultan Süleyman, B. Yavuz Sultan Selim, C. Orhan Bey, D. Fatih Sultan Süleyman.
Yavuz Sultan Selim, hatta köleleri şey. Ne olacaktı başka?
Şeker Portakalı kitabının yazarı kimdir? A. Paulo Coelho, B. Tess Gerritsen, C. Jose Mauro de Vasconcelos, D. Cervantes.
José Mauro de Vasconcelos.
Her Hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Ben okudum çünkü oğlum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir? A. Hunlar, B. Hazarlar, C. Göktürkler, D. Osmanlı Devleti.
Hun devleti tabii ki. Lan neyi yanlış?
Nasıl sınavınız? On numara.
Hunlar. Hunlar, Hunlar. <laughs> Kimler? Hunlar, Hunlar. Hunlar, Hunlar, Hunlar. <laughs> Telefona geliyor ya. Nefes alamıyorum. Bir an gerçekten ölebileceğimi düşündüm. İnsanın gözlerini açamaması kadar kötü bir şey yok. Ben, ben Fatih Yasin. Ben burayı bitireceğim. Ben burayı fethetmeden gitmem. Başlayalım.